Başkanı Sermin Özçilingir, Atatürk Okulu Müdüresi Tülay Hanım, sevgili öğretmenler, sevgili çocuklar, bu anlamlı günde siz değerli öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizle birlikte olmaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Öğretmenlerimiz tarih boyunca ve dünyanın neresinde olursa olsunlar bilginin, çağdaşlığın, sevginin, barışın ve aydınlanmanın öncüleri, toplumun bütün kesimlerine yol gösteren önder ve örnek insanlar olmuşlardır. Öğretmenlerimiz toplumumuzun manevi mimarlarıdır. Bir toplum öğretmenine ne kadar değer verirse geleceğine de o derece güvenle bakar. Öğretmenlerimiz çocuklarımızı, yani geleceğimizi emanet ettiğimiz her şartta ve her koşulda insan yetiştirmeye amaç edinen, hiçbir zorluktan kaçınmayan, gerekirse bu yolda canını veren bilimin ve aydınlık düşüncenin mimarları, yılmaz neferleridir. Ülkemizin muasır medeniyetler seviyesine ulaşmasında fedakar ve cefakar öğretmenlerimizin gayretleri çok önemlidir. Ve öğretmenlerimiz ülkemizin en önemli yapı taşlarındandır. Çocuklarımızın yetiştirilmesinde aileden sonra en büyük görev öğretmenlerimize düşmektedir. Öğretmenlerimiz sağlıklı nesillerin yetişmesine kilit rol oynamaktadır. Bu bakımdan öğretmenlerimiz toplumumuzun en önemli büyüklerinden birileridir. Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu olarak da Amerika'da yetişen çocuklarımızın sizlerin yol göstericiliği ve bilgisiyle emin ellerde olduğunu görmek bizleri son derece mutlu etmektedir. Bir öğretmen ailenin çocuğu olarak Amerika'da büyüyen ve her yıl öğrenci sayısı artan Atatürk Okulu okulumuz olmak üzere Amerika çapında olan tüm eğitim yuvalarımıza her zaman destek ve yardıma hazır olduğumuzu ve olacağımızı tekrar yinelemek istiyorum. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle başta Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere görev başında şehit düşen ve ebediyete intikal etmiş öğretmenlerimize rahmet ve minnetle anar iken öğretmenlerimizin ve eğitim camiamızın Öğretmenler Günü'nü en samimi duygularımla kutluyor, başarılar ve mutluluklar diliyorum.
Sayın Federasyon.